Hiç video atmamıştım. Anca atabildim. Şimdi birinci olmaya çalışacağız. Oo, süper. Hemen şurada bir büyük var. Birinci var orada. Biri bana çarptı. Ah be, yeme birader. Birader sana kim? Birader etme ya. Pardon. Abone olarak bana destek olabilirsiniz. İleride başka videolar da atmaya, atmaya çalışacağım. Haberiniz olsun. Senin ben
Tarihte ilk kez görüntü.
Çık şuradan. Gir şuraya bakayım. Tamam. Gidiyoruz evet. Bu birinci olanın yanına gideceğiz arkadaşlar. Hemen de biri bana çarpar. Ya bak. Bak tamam abi, görüyor musun? Şunu yiyelim. Uy süper. Süper süper süper. Süper süper süper. İleride şey de gelecek. Hmm, neydi o?
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Yakında. Hemen şunu daire içine alalım. Sen gel kardeş buraya gitsin. Ya. Ya. İnterneti kapatmak zorundayım. <laughs> Hemen şu interneti kapatalım. Tamam. Evet artık reklam çıkmayacak. Şansı da en köşede doğduk arkadaş. Devam ediyoruz. Bunu alıyorum. Bu oyunu biliyorsunuzdur illa ki birkaç kişiniz ya da beni izleyen kişiler diyeyim. Bunu biliyordur. Bu oyunu. Buna da bilmiyorum demeyin ya. Bunu YouTuber'lar oynuyor mesela. Ölüyorduk. Hey belli aboneye ulaşalım, yayın, canlı yayın açacağız ama bir türlü ulaşamıyoruz. Aa, kaynaşıyor. Aa, süper, şunu alalım. Şunu al, gidelim. Şunu alabilir miyiz? Ah bir alamadık.
Hop. Oy. Çok yakındı. Çok yakındı, çok yakındı, çok yakındı. Çok yakındı. Çok yakındı. Ya. <laughs> Adam şansını görüyor musun ya? Ben önüne çarpıyorum, o bana çarpıyor. Bu kadar yapabildim. <clears throat> Adam gibi reklam çıkartma, çıkartamadı. Neyse.
Tarihte ilk kez görüntülü sohbetle satranç.
Evet, devam ediyoruz. Uy, az kalsın çarpıyordu. Uy. Gördün mü, az kalsın çocuğuna çarpıyordu. Ay. Uy adam çok güzel. Uy, keşke beş ya beş x niye bitti ya? beş x bitmeseydi güzel bir büyüme kaydederdik. Süper. Devam ediyoruz. Yakında döner efsanesinin de videosunu çekeceğim. Haberiniz olsun. Ya kim bana çarpıyor? Uy. Süper, süper, süper. Hemen hemen. Şu işi bitirelim arkadaşlar. Birinci olana kadar devam edeceğiz. Birinci olduktan sonra video bitecek. Birinci olmak. Birinci olup birinciliğimizi korumalıyız. Mübarek herkes de bana çarpıyor. Şuraya bak. Süper. Sen neredesin ya? Sen nerelerdesin? onuncu sıradayız. Şey yapıyordum. Tam dağılıyordum onu. Ben geçen bir milyon olmuştum. Ama şimdi hiç olamıyorum. Evet. Sormak istediğiniz soruları yorumlara yazın. Ben halledeceğim hepsini. Yanıtlayacağız.
Nereye kaçıyorsun sen? Adam ne kadar büyük lan. Adam bayağı büyükmüş bu arada. Bu bensiz, benden habersiz boya. Ya. Arkadaşlar sürekli duruyoruz. Şimdi birazcık da gördüğünüz gibi bende bu var. Bende bir şey daha vardı. Nerede o? Hmm. Bir dakika. Elimdekiler değil. Paralı olanlar. Hmm. Bakın bende şu vardı. Limon yok. Limon da vardı bende. Lemon. Bende lemon vardı. O yok şu anda. Aha bakın. Bunlar var elimde. Bu renkli olanlar zaten klasik geç. Bakın özel olarak bir tanesi bu. Öbürü şu, bir de bu. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Hangi solucanla oynamamı isterseniz yorumlara yazın. Ben o işi hallederim. Videosunu çekerim. Hepsini şöyle bir arttıralım biraz. Hmm, tamam. Hepsini bir kez arttırdık. Hmm, bir kez de şununla yapacağım. Bu buradaymış. Haberim yok. Evet. yedi dakikalık açıyorum. Çek şunu. Ay, birinci olursam abone olmak zorundasınız. Hiç ölmezsem eğer. Hop şunu almam gerek. Hop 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 hop. Uy süper aldık, tamam. Evet. Bu adamın bizim için alması gerek. Hayır, yapmamız gereken yapmam mı? Uy. Ulan hep yanlışlıkla şey gaza basıyoruz ya. Hemen de iyi sonuçlar elde edebiliyoruz gördüğünüz gibi. Ah, bir kişi bana çarptı. Kim çarptı lan? Aferin, doğru kişiye çarptın şu an. Şansa da kimse gelmedi ama. <laughs> sekseni geçmeliyiz, hatta yüz bir bini geçmeliyiz arkadaşlar. Şöyle iyi büyüdük ha. Güzel.
Buraya kadar ben zar zor gelirim normalde. Arkadaş bu da oluyor ya. Ya kardeş anlamay mısın seni yiyeceğim. Kim bana çarptı lan? Dur şunu alayım hemen. Hemen şöyle yiyelim şunları. Şunu şöyle gidelim hemen. Ay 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 kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Koşamazsın. Şunları da alalım. Adam hala kaçmıyor. Uy. Süper. Süper süper süper. Görevi bakarız. Sonunda görüşürüz kısmını süper yapacağım, haberiniz olsun. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Güzel anlayamıyorum onu da. <laughs> Evet güzel, bunları alalım. Hmm. Uf, bayağı uzaktaymış. Şimdi bu taraftan gidelim. Sonra otobüs videoları da gelecek arkadaşlar. Uy uy çok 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 fenaydı be. Lan gördünüz mü onu? Az kalsın adam kuyruğuna çarpıyordum. <laughs> Tek bir yanlış hareketle yapabildim onu. Tek. Tek bir hareketle. Ama bayağı da büyük oldu kabul var ya, önümü göremiyorum. Tamam, yakında otobüs dolmuş videoları gelecek. Yakında car multiplayer videoları gelecek. Ee, başka ne vardı? Heh. Bir de Granny videoları gelecek. Haberiniz olsun. Uy süper, öldürdük, tamam. Uy şunu al şunu al şunu al. Süper. Süper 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 süper. Şu an süper gidiyoruz arkadaşlar. Bayağı büyüdük bu arada. İlk defa bu kadar şey olduk. <laughs> Büyük olduk. Hemen bir milyona ulaşmalıyız. Hemen şunu bir geçmeliyiz. Aa, kim çarptı bana? Hı. Süper, tamam, bunu alalım. Hemen şöyle bir etrafını saralım şunların.
Hemen şöyle saralım etraflarını. Süper. Şimdi kim bana çarptı lan yine? Hop, şöyle gelelim. Kim çarptı bana? Burada bir kere çarpmış. Yakında Minecraft videoları gelecek, onu unuttum. Minecraft videoları gelecek. Modlar deneyeceğiz sizinle. He. Minecraft oyna, oynamak e, Minecraft'ta hangi modlar oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Ben onları indirmeye çalışacağım. Belirtirseniz sevinirim. Belirtmezseniz de siz bilirsiniz. Adam bana çarptı kom. Adam bana çarptı. Adam bana çarptı. Bana çarptı. Ben bir hız alalım arkadaş. Ya. Bekleyin ben şunu halledeyim. O ne oluyor? <laughs> Arkadaşlar bu koca olanı içimize almaya çalışacağız. Şunu da bir hakledelim hemen. Tamam. Güzel. Güzel gidiyoruz. Bir de beş x olsaydı iyiydi ya. Güzel bir karın doyururduk. Uy, adam bana çarpıyor. Uuu. Çok büyük bir şey. Adam bana çarpıyordu. Çok az kalmıştı çarpmasına. Çarpmaktan vazgeçiyordu. Hadi var çarp da bitsin şu işte. İnadına çarpmadı. Şimdi ben ona bir şey çarptıracağım. Şöyle. Bu sayım da neyin nesi? Süre bitti maalesef arkadaşlar. Devam edelim. Evet, devam ediyoruz. altı dakikamız var. altı dakika boyunca devam edeceğiz arkadaşlar. Güzel. Bir de peşik sıksa bir yerden var ya. Bunu yesek var ya. Ne kilo ederiz var ya. Uf. Şunu bir alt etmek istiyorum. Sen bana sen bana karşı çıkıyorsun ha. Bekle sen bekle. Ben şimdi senin etrafını sarayım da gör. Ben şimdi senin etrafını saracağım bak şimdi. Bak şimdi etrafını sarıyorum. Ah be, yetmedi. Bu ne kadar büyük lan. Ya bu nereden çıktı şimdi ya? Yürü git şuradan. Yürü git.
Yahu. Çık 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 çık, çok kötü, çok iyi. Seviyorum. Şimdi ben şuradan birazcık da video izleyip geleyim. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüzde beş yüz olduk. Artık daha hızlı uzayacağız. Şimdi devam ediyoruz. Evet. Devam edelim. Ha şimdi on tane ölü olsa hepsini yesek birinci oluruz aslında da. Ama bizde öyle şans mı var aga? Ha, bizde öyle şans var mı yorumlarda belirtin. Ya ama elim yanlışlıkla çarptı ya. Haksızlık. Zaten bir daha yapacağız. Bir dakika, şu interneti kapatayım. Tamam. Bir yapacağız. Şunu alalım. Bunu almak gerekiyor. Aha, süper süper süper, al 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 al. Çök abi çök. Şu anda hemen dördüncü olmuşuz. <laughs> Süper, dördüncü olduk. Kim bize çarptı bakayım. Onu ben yiyeceğim bu arada. Hiç boş. Oğlum herkes de bana çarpıyor. Süper, adam da birine çarptı. Oho oho oho. Granny'lerden hangisini oynamamı isterseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Siz seviliyorsunuz. Zaten sevilmek isteyenler sevilir de sevilmek istemeyenler boşuna uğraşır. Canlı yayında sohbet edebiliriz arkadaşlar. İstediğiniz, istediğiniz zaman beni ararsınız isterseniz. Numaramı vermeyeceğim tabii ki de. Aramızda hain olabilir. Affedersiniz ama hain olabilir. Bu herkes de bana çarpıyor. Şuraya bak. Bir de beş x çıksa daha iyi olacak da. Çıkmıyor arkadaş, çıkmıyor. Çıksa çok iyi olacak. Bir de arkadaşlar şu hmm, şu sağ sola aşağı inen iki tane ok var ya yukarıda. O ne işe yarıyor arkadaşlar? Bilen varsa, eğer biliyorsanız yazın, ben onu anlamadım ne olduğunu. Ne olduğunu anlamadım, bak bak. Uy bak bak bak. Uy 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 uy. Uy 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 uy. Uy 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 uy. Süper. Süper süper. Allah, ölüyorduk az kalsın. Dikkat edelim. İkinci olmuşuz, süper. bir milyonu geçmeliyiz arkadaşlar. bir milyon ölürse biz birinci oluyoruz. Hadi bakayım. Abone olarak siz de bize, siz de bana destek olabilirsiniz. Abone olarak. Tam şunu diyelim şimdi.
Evet, çok iyi. Süper. Aha. Böyle bunu alalım. Adam dev olmuş birader. O da geberdi gitti. Hemen şunu alalım. Şunu alalım. Al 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 al. Oy arkadaşlar süper bir etçil olduk resmen. Hoppa. İşte bu kadar. Arkadaşlar bu kadar kolaydı. Oynamak istediğiniz e, benim oynamamı istediğiniz, istediğiniz bir oyun varsa yorumlarda yazın. Adam beş yüz oldu. İşte birinciyiz. İşte bu arkadaşlar. Birinciyiz. Seviyemizi korumalıyız. Çünkü bana yakın kişiler var. Benim kiloma yakın diyebilirim. Evet evet. Ya şunu adam kaçmaya çalışıyor birader. Adam kaçıyor. La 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 kaçma kaçma kaçma. Hop bakayım kaçamazsın. Uy çarpıyorduk az kalsın arkadaşlar. Az kalsın cici oluyorduk. Az kalsın cici oluyorduk. Chat'te de arkadaşlar yorumlarda sizlerle beraber sohbet edebiliriz. Yorumlarda. Ama benim asıl istediğim şey sizinle şeyle sohbet etmek. Canlı yayında onun için elli aboneye ihtiyacımız var. Abone olun. Abone olmayı esirgemeyin arkadaşlar. Size güveniyorum, siz cansınız. Şu kerizi de bir avlayalım. Hoppa hadi bakayım. Oha yuh. Burası süper bir iyi doluymuş. Uy arkadaşlar bir milyon olduk. bir milyon olduk arkadaşlar hadi. bir milyon olmuşuz. Haberim yok. <laughs> beş yüz alırsan tabii böyle olacak. Böyle olacak zaten belli. Kardeş sana acısam mı acımasam bilmiyorum. Allah ölüyoruz ölüyoruz. Çok kalınız arkadaşlar. Ay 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 çok fena çok fena. Az kalsın ölüyorduk. Burada arka kendisini kontrol edemiyor artık. Şimdi arkadaşlar ben de onu zar zor hareket ettiriyorum. Uy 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 uy. Arkadaşlar şu büyüklüğümüze bak. <laughs> Şöyle on tane içimi alabilirim bu arada. Şuradan geçebilir miyiz kanka? Sağ ol kanka. Şunu alalım. Şunu alalım. Adam kaçamasın diye hemen şöyle etrafını sardık. Süper arkadaşlar süper. Hemen şu ikisinin gebermesini beklemeyiz. İçerideki mi ölmüş ya? İçeride biri doğmuş. beş x beş x süper. Süper süper.
Alıyoruz. Alıyoruz inşallah. Uy arkadaşlar çok fena. Çok fena, çok fena, çok fena. Çok fena. Çok fena, çok fena, çok fena. Şu anda çok fena ilerliyoruz gördüğünüz gibi. bir milyona ulaştık. Hatta iki milyona ulaşmaya çok az kalmış. iki milyona ulaşmaya çok az kalmış. Şunu salak ya. Acıdım ona vallahi. Hemen şöyle çıkalım. Keşke beş milyon olsa. Keşke beş x olsaydı. Böylece süper olurdu. Allah uf. Çok az kalmıştı çarpmaya. Oğlum çıkabilirsin. Çık bakayım. Çık lan. Adam çıkarsa çıkar artık. Yine de çok fazla var. Bu kadar fazla kişi olmasın nedeni. Ya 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 olmaz ama şimdi bak olmadı ama şimdi bozulduk, bekle. Arkadaşlar birinciyiz şu anda ve gördüğünüz üzere.